Günaydın sayın dinleyiciler. 7.30 ana haber bülteniyle karşınızdayız. Spikeriniz ben Hakan Yılmaz. Cumhurbaşkanı'na hakaret suçundan hakkında soruşturma başlatılan gazeteci Sedef Kabaş'ın gazeteci Sedef Kabaş'ın hakaret içerikli sözlerine siyaset dünyasından tepkiler sürüyor. Bir yanında yoğun kar yağışı etkili oluyor. Karayolları Genel Müdürlüğü yurt genelinde otoyolların durumunu paylaştı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti erken seçim için bugün sandık başına gidiyor. Dinleyeceğiniz haberlerden özetler sunduk. Şimdi ayrıntılara geçiyoruz. Katıldığı bir televizyon programındaki konuşmalara ilişkin Cumhurbaşkanı'na hakaret suçundan hakkında soruşturma başlatılan gazeteci
Gol. Skor 2-2.
Galatasaray beraberliğinin ardından deplasmanda Kasımpaşa'yı tek golle geçen Trabzonspor ardından iki maç üst üste puan kaybetti. 6. hafta maçında Vitor Hugo'nun atılmasıyla yaklaşık 80 dakika 10 kişi oynayan Karadeniz ekibi Konyaspor'la 2-2 berabere kaldı.
Bruno Peres yaptı ortayı. Hacı Ahmetoviç'in çarpan top ağlara gidiyor. 76'da skor 2-2 oluyor.
Trabzonspor 7. hafta karşılaşmasında ise Alanyaspor'la 1-1 berabere kaldı ve 1 puanla yetindi.
Bakasetas, Cornelius yükseltti, vurdu, top ağlarda gol. 1-1, dakika 42, gol Cornelius.
Konyaspor ve Alanyaspor beraberliklerinin ardındansa Trabzonspor'un bu sezonki en uzun galibiyet serisi başladı. Bordo Mavili takım sırasıyla Kayserispor, Fenerbahçe, Göztepe, Çaykur Rizespor, Beşiktaş, Gaziantep, Karagümrük ve Adana Demirspor'u yendi.
Fenerbahçe savunması dengesiz yakalandı. Yusuf Sarı kaleciden dönen topu devamını böyle getirdi.
Trabzonspor'un 8 maçlık galibiyet serisinde iki ezeli rakibi Fenerbahçe ve Beşiktaş'ı da mağlup etmesi Bordo Mavili takıma büyük moral oldu. İşlerin yolunda gittiği Trabzonspor'da bu süreçte en üzücü haberse Gervinho'dan geldi. Yıldız oyuncu Çaykur Rizespor maçında yaşadığı sakatlık sebebiyle sezonu kapatıyor. Süper Lig'de oynadığı 15 maçta yenilgi yüzü görmeyen Karadeniz ekibinin bileğini ise Antalyaspor büktü. 16. hafta maçında Abdullah Avcı ve ekibi Antalya deplasmanında 2-1'lik skorla bu sezonki ilk yenilgisini tattı.
Sol kanatta Güray'a doğru, Güray çeviriyor. Volkan kendi ağlarına gönderdi topu.
Trabzonspor Antalyaspor mağlubiyetinin şokunu çabuk atlattı. Bordo Mavililer.